Evet arkadaşlar, bu videomuza başlayalım. Hadi ama bugün tipim birazcık farklı gözükebilir. Neden derseniz, çünkü bu oyunda ben birazcık geliştirdim, şapkalar falan taktım ve böyle oldum. Nasıl, güzel mi? Güzeldir. Bunlar da benim evcil hayvanlarım işte. Güzel. Evet, güzel. Şu balyoz mesela kaç istiyor? 270, 1SX, 6SX, 25SX, 150SX. Niye bu kadar çıkmış ya? Anlamadım ya. Birazcık çokmuş bu, çok çok. Çokmuş bu, çok çok çok. Dı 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 dı. Dı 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 dı. Ben bu çok güçlüyüm burada. Çok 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 güçlüyüm. Ya da sen ya. Ya bunların hepsini sil ya. Otomatik silme yok mu? Yok. Niye yok? Niye? En iyisi ben enchant yapayım. İşte şöyle birleştireyim bunları. Videodan önce niye böyle yapmadım bilmiyorum. Tamam işte. Çok güzel oldu bunların hepsi. Şimdi bir oraya bir gidelim ne olduğumuz yere. Bir dakika. Tarafı değil, buraya. Bir dakika, burada değil. İşte Tayland burası. Ben birazcık iksir yapayım. İksir yapayım ben biraz. Yapabilirsem tabii birazcık iksir yapayım. Yapabilirsem bir tanecik iksir. Lan lan lan, dur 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 dur. Benim orada görevim vardı. Görevimi tamamlamak isterim. İsterim ben görevimi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Bana damage mi coin mi lazım bir düşüneyim. İkisi de. Bana bir tane sopa gel.
Bunun için bir tane çubuk ve çık buradan. Bana lazım olan bir tane bölgeye gideyim. Hadi hadi gidiyorum. Hadi hadi hadi. İşte gidiyorum, gidiyorum. İşte gidiyorum. Ben de senle gidiyorum. Çünkü her yerde gidiyorum. Tamam. İşte benim bunları kırmam gerekiyor ama neden kırmıyorum bilmiyorum. Hiç bilmiyorum neden kırmadığımı. Ama neden ki ben kırmıyorum onları? Acaba bunları kim açmış böyle? Anlamıyorum. Ben videodan önce bunları açmadım ki. Acaba kim açtı bilmiyorum ki. Yalnız arkadaşlar bugün müzik yok çünkü o tüm sesimi kaplıyordu. Onun yüzünden artık bugün müzik yok. Üzgünüm ama yok. Allah! Niye kapandı? Ya. Heh, açıldı. Benim buradakileri aç. Ben buradakileri açıyorum. Çünkü bana çok şey gerek. Bana çok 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 şey gerek. Buradaki hepsini kırmamız gerek. Benim bir sürü görevim var. Coin Potion Recipe diyor. Hadi. İşte. Bunu da açtım.
Yalnız ben bir saat sonra çıkacağım. Ama annem beni çağırdı ya. Sonra gidecek belki. Ne yapacağım? Ben bir kere gitmiştim oraya. Hadi hadi hadi. Ya. Ama benim işim vardı Poli. Poli gitsene Poli. Poli gitsene Poli. Aman. Adam da git diyorum sana Poli. Kakacı. Kakacı gitsene kakacı. Kötü kakacı git diyorum sana. Kötü kakacı. Kakacı. Gel mouse'um takıldı ya. Ne? Her gün de mouse'um takılıyor arkadaş bu Roblox'ta. Acaba hata mı var? Roblox hatası. Godly çıktı. Gücüne bir bakayım Godly'nin. Godly. 137. Oo güzel. Güzel. Godly'yi çok seviyorum. İşte açtım bunu. Hediye paketleri çok önemlidir. Bunların hepsi çok önemli. Hadi. Poli gitsen ya. Ya Poli, Poli yapma ama Poli. Ya tamam. Tamam. Sus tamam. Tamam sana da yemek var tamam. Tamam mutfağa git sana yemek veriyorum tamam. Niye gitmiyorsun? Benim bunları enchant yapmam gerek. Enchant. İşte şöyle enchant yapıyorum. Hepsi bunların çok güzel.
Bunu ben çok sevdim ya. Bu en güzel gözüküyor. Bu çok güzel gözüküyor. Gerçekten en güzeli bu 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 bu. Hadi. Haydi gezelim bir.